İstanbul Karteli'nin yükselen yıldızı. Bunlar yeraltı dünyasını yöneten insanlar.
Var mıymış onun bir sevgilisi, nişanlısı, zaafı?
Öldürmek istediğimiz adamın aşk hayatı bizi niye ilgilendirsin ki?
Şimdi sana bir yol haritası çizeceğiz. Cezaevinden çıkana kadar İstanbul Karteli'ne dair bilmen gereken ne varsa her şeyi öğreneceksin. Hayatta kalman ve amacına ulaşman için icap ederse herkesi öldüreceksin.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Yeraltı dizisi başlıyor, gelmek üzere, çok yakında artık fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Sabırsızlıkla beklediğimiz bu Yeraltı baya bir uzun süredir bahsediliyor ama bir türlü gelmek bilmedi. Ne zaman gelecek o da belli değil arkadaşlar. Now T V'de çok yakında bizimle beraber arkadaşlar. Biz niçin bu dizideyiz? Sırf Halil İbrahim için buradayız. İzleyeceğiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.